Gönderim, e, onlar metronun orada beklesinler. Tamam, ben dubaları falan koyacağım. Yok kimse yok.
Oy.
Bomboş yok. Tamam. Metronun orada beklesinler dediler.
Kime gelsem yok benim ben bulursam.
Tamam.
Kaçta gidiyorum ben? Çekiyor mu reis? E sonra hocam anlat bayım. Kaçta gidiyorum ben şimdi?
İkiyle gidiyor.
İkiyle mi gidiyorum?
Al üçe.
Dörtle gidiyor hocam, dört dört.
Bizi dost bildiklerimiz vurdular. Bir de gurbet yarası var.
Yavaş yavaş, bu otomobil değil.
Hepsinden derin.
Alo.
Oh.
Bu otomobil değil.
Bak korna çal.
Bu otomobil değil. Dört tekerin dört.
Daha mı yavaş süreceğiz?
Evet bak, dört tekerin dördü yere basması lazım bu dönüşlerde mesela.
Oo.
Anladın mı?
Hocam yaz kenara bunu. Dört tekerin dördü yere basacak. Bunları hep derste anlatacağım.
Arabayı böyle yatırmayacaksın yere yani.
Ha.
Burası ne? Güzergah mı?
Güzel bir abi. Buradan gidiyoruz işte.
Ey maşallah.
Tamam.
İçerim yanıyor yar yar yara. Hadi hocam beraber. Yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar aman çok derin. Ulan şoför de oldum ya. Ekmek parası hocam, ne yapacağım? Var mı arkadan parasını uzatamıyor?
Oldu. Beni, beni kovdunuz. <laughs>
Hocam ayağını kaydır. Allah diyor lan.
Devam et sen. Çek abi ikiye. Hayır hayır. Oldu gibi çekme ya. Ha böyle ya.
Ha. Geriye mi aldın sen?
Kendine doğru çekme.
Ha.
Geriye attım, geriye.
Kendine doğru alırsan
Evet baba. Üçü atıyoruz şöyle. Hop bu kadar ya. Hızımız kaç hocam? Hızı bir kırkta gidiyor.
yeter.
Ama göster, göster. Ah ulan.
Bunun kapının havası e, gitmiş ya da iyice yapışmış, açılmıyor yani.
Evet.
Yani abi. Yani açması lazım kapıyı.
Hocam paraları topla arkadan. Abi en güzel meslek şoförlük ya. Böyle yolda dalacaksın gideceksin. Oh, tamam. Ver elli bin lira al abi. Biz aynı güzergahta dön dolaş.
Yok abi. Kapı.
Buna hava nerede bastırılıyor buna? Hava bastıralım buna ya.
Hocam ışık yanıyor mu? Bak bak.
O durunca
Yol bozuk, sola geçebilirsiniz. Ha, oluyor.
olur, sinyal vereceğiz de geçeceğiz.
Selam veriyoruz. Hocam hayırlı günler.
Yol bozuksa böyle gidebilirsiniz arkadaşlar. Oha. Lan korktum ha. Dört tekerin dördü yere basacak onlar.
Ha, L parkı kamyonun olduğu yere almışlar bak. Biz de L park orası.
Yanıyor yar yar gelim.
Arka teker, arka teker bak burada olmuş. Anladın mı?
Evet, otobüs park ediyoruz arkadaşlar. Arkadan gelen giden
Kır, gel bak gel.
şöyle taktikler geliştiriyoruz. Lan lan lan. Evet, şimdi buradan kontrol. Olmadı mı? <laughs> Fırçayı yedik ama. Evet, geliyoruz geliyoruz. Ne oldu? Evet, gördüğünüz gibi parkım oldu. İşte bu. Kamyoncu mu? Ay pardon, otobüsçü moda girdim şu an. Evet arkadaşlar, şu an Ankara İstanbul yolu. Kuzenime selam yolluyorum şu an, otobüsçü kardeşim. Ben bir vites düşüreyim, görüş.
Buradayız arkadaşlar.
Bir vites atıyoruz. Nereye? Otobüsçü arkadaş gitti, onu yakalamaya çalışıyoruz şimdi. Dur dur tamam. Evet, çeviriyoruz bunu. Allahu Ekber. Evet, on numara. Ye yavrum benim, içerim yanıyor yar yar, yaram pek değil. Üçüncü vites nerede? Gördüğünüz gibi motor aracımız on numara. Kamyon ehliyeti C sınıf alacakları bekliyoruz. Eğitimler Serdar Demirbaş, uzman eğitmenden.